Tropikal Pet olarak Türkiye genelinde yaptırdığımız bir araştırmaya göre Türkiye'de kedilerin %75'i, köpeklerin ise %90'ı ev yemeği ya da yemek artığıyla, kısaca insan gıdasıyla besleniyor. Hayvan sahipleri sevgili dostlarını daha iyi ve daha ekonomik beslediklerine inanıyorlar. Biz Goody markalı ürünlerimizle bu yanlış algıyı değiştirmek, daha fazla kedi ve köpeğin hazır mamayla beslenmesini, sevdikleriyle daha uzun ve mutlu beraberlikler geçirmesini sağlamak istiyoruz. Ev yemekleri insan ihtiyaçlarını karşılar, insan damak tadına uygundur. Oysa kedi ya da köpeklerin metabolizması, bedensel ihtiyacı ve lezzet duyusu çok farklıdır. Goody, tüm bu açılardan tam da onlara hitap eder ve onlar için dört dörtlük bir besindir. Goody'nin tadı, kokusu, zengin vitamin ve mineralle zenginleştirilmiş besin içeriği, her bir tanesinin dış dokusu ve iç partikül yapısı, kedi ve köpekler için özel olarak formülize edilip üretiliyor. Goody kedi ürünlerinde yavru kedi, tavuk, et, balık, kuzu ve pirinç ve gurme altı çeşidi ve köpek ürünlerinde yavru, et, kuzu ve pirinç, yüksek enerji ve süper mix 5 çeşidiyle her zevke ve ihtiyaca göre mama üretmektedir. Goody lezzetlidir. İçeriği sadece kedi ve köpeklerin ihtiyaç ve beğenilerine göre formüle edilmiştir. Bu içeriği ev yemekleriyle yakalamak mümkün değildir. Goody besleyicidir. İnsan gıdalarında yağ ve karbonhidrat oranları kedi ve köpeklerin ihtiyaçlarından daha fazla, protein, mineral ve vitamin oranları ise ihtiyaçlarından daha az seviyededir. Bu bileşim kedi ve köpeklerimizin sağlıksız kilo almasına ve obeziteye sebep olabilir. Goody tam ve dengeli bir mamadır. Kaliteli ve yüksek oranda sindirilebilir protein ve yağ içeriği tam istenilen seviyededir. Ev yemeğiyle beslenen hayvanlarda kalsiyum yetmezliği, çinko eksikliği, ortopedik sorunlar, nörolojik sorunlar yanında vitamin eksikliğine bağlı mercek ve retina odaklı görme bozuklukları görülme olasılığı daha fazladır. Dostunuzu sağlıklı ve uzun süreli beraberlikler için Goody ile beslemeniz yeterlidir. Goody pratiktir. Dostunuza yemek artığı da verseniz, ona özel yemek de pişirseniz belli bir zaman ve emek harcarsınız, yorulursunuz. Bulaşık çıkar ve sonrasında dostunuz mamasını yerken etraf kirlenir. Oysa Goody pratiktir. Mama kabına gerekli miktarda mamayı dökmeniz yeterlidir. Goody kullanarak tasarruf ettiğiniz zaman ve enerjiyi sevdikleriniz ve dostunuzla kaliteli zaman geçirmek için harcayabilirsiniz. Goody ekonomiktir. Goody Mama her türlü bakış açısı ve hesaba göre her zaman ev yemeğinden daha ekonomiktir.
Goody kullanıldığında dostunuz daha iyi beslenir ve daha lezzetli gıdalar alır. Siz de daha az yorulursunuz ve daha az para harcarsınız. Bu aşamada dikkat edilecek en önemli nokta alıştırma sürecidir. Bizlerin olduğu gibi evcil dostlarımızın da alışkanlıkları vardır. Bu alışkanlıkların bir anda değişmesini beklemek yanlıştır. Sindirim sistemi sağlığı için eski kullandığınız mamanızdan Goody mamasına geçişin aşamalı olarak yapılması tavsiye edilir. Birinci ve ikinci gün %25 Goody artı %75 eski mama. Üçüncü ve dördüncü gün %50 Goody artı %50 eski mama. Beşinci ve altıncı gün %75 Goody artı %25 eski mama. Yedinci gün %100 Goody. Goody Mama, kaliteli et, balık ve tavuk kaynaklı hayvansal içeriklerden oluşan besleyici formülüyle dört dörtlüktür. Dengeli kalsiyum ve fosfor içeriğiyle sağlıklı iskelet ve diş oluşumunu destekler. Sindirim oranı yüksek protein içeriğiyle güçlü kas yapısı ve sağlıklı vücut gelişimini destekler. İçeriğindeki amino asit ve vitaminler güçlü bağışıklık sisteminin gelişmesini sağlar. Gereken enerji kaliteli içeriğiyle karşılanır. Omega 3-6 ve zengin vitamin içeriği sağlıklı ve parlak tüy oluşumunu sağlar. İdeal lif yapısı sindirim sistemi sağlığını destekler. Goody lezzetli, besleyici, pratik ve ekonomik olmanın yanında tam ve dengeli bir gıdadır. İhtiyaç duyulan bütün besin maddelerini doğru miktar ve oranlarda içerir. Normal şartlar altında sağlıklı bir canlının sadece komple bir gıda ile beslenmesi yeterlidir. Tabii suyunu eksik etmeden. Goody, dört dörtlük besin.